Merhaba arkadaşım, Bir Kolayı Var'a hoş geldin. Ben yine yeniden Mustafa Hocan ve hikaye konusuyla A Y T Edebiyat'a yine yeniden başlıyoruz mu diyeceğim. Yani başlıyoruz. Konumuz ne? Hikaye bölümünde bu sefer konumuz, bu defa konumuz Mesnevi. Nedir Mesnevi diyeceğiz. Mesnevi'yi bileceğiz. Mesnevi'nin ne olduğunu size anlatacağım. Hazırsan başlıyoruz. Tabii ki hazırsın. Tabii ki başlıyoruz. Arkadaşım Mesnevi. Bak sonundaki i sana ipucu versin. İran edebiyatından. İran edebiyatından Türk edebiyatına gelmiş bir türdür kıymetli arkadaşım. Arap edebiyatı ürünü değildir. Aman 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 dikkat. Her beytin dizeleri kendi arasında uyaklı, aruz vezninin genellikle kısa kalıplarıyla yazılan divan şiirinin en uzun nazım biçimine ne deniyor? Mesnevi. Peki öğretmenim neden kendi arasında uyaklı? Neden aruzun kısa kalıpları? Neden en uzun? Uzun olması için kendi arasında uyaklı, yani ben A, A, B, B, C, C, D, D, O, O, B, B diye gidersem tıp tıs tıp tıs tıp tıs hızlı hızlı yazarım. Aruzun kısa kalıbı niye? Ne kadar kısa o kadar hızlı. Öyle düşün. O kadar uzun öyle düşün. Peki divan edebiyatına ait bir nazım şekli mi? Tabii ki divan edebiyatına ait bir nazım şekli. Ama hocam İranlılardan geldin dedin. E yavrum e zaten divan edebiyatı biraz İran, biraz Arap, biraz Türk değil mi? Öyle. Yok bilmiyor musun? E öğren de gel be. <laughs> Haydi devam edelim. Mesnevi İran edebiyatının Türk edebiyatına gelmiş türüdür. En başta söylemiştim. Her beyti kendi arasında kafiyeli olup ne demekti bu? Hani A, A, B, B diye. Tamam mı? A, A, B, B, C, C, D, D şeklinde devam eden güzel türümüze ne diyormuşuz? Mesnevi. Tamam. Mesnevi en kolay nazım biçimi sayılır. Yani yazması bakımından en kolay nazım biçimi. Yalnız bölümleri var. Kendine has, özel, special bölümleri var. Mesnevi nazım biçiminin bölümleri neler? Bir, dibacım diyor bak. Dibace. Di bakayım. Di bakayım bana ne diyorsun? Di bana bacım diyorsun. Dibace. Yani ön söz. Tamam mı? Bu ayrı yazılır. Bunu ayırmak lazım. Ön söz ayrı yazılır. Tamam. Dibace. Di bakayım bana. Dibacım diyorsun. Tamam. Manzum veya mensur olabilir. Oh, yani Hocam ne yani? Hani hikayeleştirilmiş, şiirleştirilmiş olabilir. Hikayeleştirilmiş olabilir. Peki sonra ne var? İki giriş. Yani bir değil giriş ha. Gözünü seveyim. Tamam. Sonra üçüncü bölüm destanı ağız, işte dastan, ağzı, destan da diyorlar buna. Destan da diyorlar, ağız da diyorlar. Ve son bölüm hatime, yani hatmettiğin, bittiğini söylediğin bölüm. Hocam buradan soru gelir mi? E gelir. Yani en azından bilgi verirken sorar falan. Şunu, şuna dikkat edeceksin. Bir kere bak, dibace giriş değil ha. Giriş başka bir şey. Bu ön söz. Giriş, girişten sonra ne yapıyorsun? Burada önemli. Bak detay sorarsa buradan sorar. Tamam. E, dört bölümden oluştuğunu bil. Bazıları hani üç de diyor ama dört gibi değerlendirirsin. Esas ne, ne anlatılıyor? Ağzı destanda anlatılıyor. Bak destan, dastan, destan gibi düşün bunu, tamam mı? Destan burada anlatılıyor. Yani girişte anlatılmıyor. Dibacede anlatılmıyor, hatimede anlatılmıyor. Destanda anlatılıyor. Unutma gözün sevem. Tamam. Peki giriş bölümünde hocam burada böyle böyle acayip acayip şeyler var. Bunlar nedir dersen eğer, ki dediğini varsayıyorum. Hemen anlatayım. Bakın bu İslam geleneğinin ürünü. Her işe neyle başlıyorsun girerken? Besmele ile başlıyorsun. Yani besmelesiz olmak istemezsin. O yüzden besmele. Besmeleden sonra bak, hani bir hiyerarşi kursak. En yukarıda kim olur? Allah olur değil mi? Allah'ın birliğini övüyorsun. Bak besmelede zaten besmelede kimi andın? Allah'ı andın. Tevhid kim? Allah'ın birliği, bütün olduğu. Tamam. Sonra ne yapıyorsun? Ay Allah'ı övdün, yani Allah'ı gösterdin. Sonra ona münacat, yani müracaat ediyorsun. Danışma gibi yalvarıyorsun, yakarıyorsun. Affet beni Allah'ım diyorsun. Tamam. Münacat nerede? Münacat bu. Aynı zamanda dikkat et, divan edebiyatı bu kavramları bilmen lazım. Mesnevi, yani bağımsız, mesneviden bağımsız da bilmen lazım. Tamam. Sonra geldik naata. Allah'tan sonra hani en büyük ne de, hani en büyük demeyelim de hani bir sıralamada Hazreti Peygamber değil mi? Hazreti Muhammed gelir. E o zaman ne oluyor? Hemen Hazreti Muhammed'i övüyorsun. Tamam mı? Şimdi Hazreti Muhammed'i övdün. Hani peygamberlerle ifade ettin, peygamberliğini ifade ettin. Diğer peygamberlerle belki hani kıyasladın falan. Buradaki en önemli hadisesi ne onun? Peygamberliğiyle ilgili Miraç hadisesi. Bak hiçbir peygamberin yapmadığı bir şey. Miraciye ile de peygamberi yine yüceltmeye devam ediyorsun. Bak iki Allah, iki peygamber, gördün mü? Sonra ne var? E ondan sonra ne geliyor? Bakın dört halife. Bu dört büyük halifesi var İslam'ın. Dört halifeyi övüyorsun. Tamam. Sıralama önce Allah iki tane, sonra Muhammed iki tane, Hazreti Muhammed diyelim. Saygıda kusur etmeyelim. Methi çehriyar, yani methediyorsun güzün, çehriyar güzün, işte dört halifeyi ve sonra e, geliyorsun Methiye'ye. Şimdi Methiye'de ne var? Ya bak şimdi Allah'a övdün. Muhammed'e, Hazreti Muhammed'e övdün. E, dört halifeyi övdün. E, kim eksik kaldı? Yahu şimdi bak kral eksik kaldı, kral. Padişah eksik kaldı. Onu kime sunacaksan artık sunacağın kişiyi övüyorsun. Met ediyorsun, met. Gel diyorsun, güzellikler şey diyorsun, bir şey diyorsun, bir şey diyorsun. Abartıyorsun, abartıyorsun işte neyse. Ondan sonra da sebebi telif, yani neden yazdığını söylüyorsun.
Hep destan anlatıyorsun. Aman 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 bak bunlar özellikleri. Gözünü seveyim. Dikkatli ol kıymetli arkadaşım. Dikkatli olman senin için de benim için de çok kıymetli. Anladın değil mi? Anladın. Şşt, arka sıradaki sana dedim sana. Sen de anladın değil mi? Tabii ki anladın. Ah arka sıralar ah. Az durmadık oralarda be. Peki aşk, tasavvuf, savaş, kahramanlık, ne bileyim yine savaş. Arkadaşım çeşitli konu, yani her konuda yazabilirsin. Her konu yaz yazabildiğin kadar, tamam mı? Her konuda yazılabilir. Divan edebiyatında konu sınırlaması olmayan eser mesnevidir. Divan edebiyatında olay ağırlıklıdır. Oo, yani hikayenin yerini tutar. Yani romanın yerini tutar. Tamam? Ha, ama burada söyleyeyim. Hikaye ve romanın divan edebiyatındaki karşılığı olarak değerlendiriliyor. Yani ey roman kardeş, ey hikaye kardeş, sen yokken biz vardık diyor. Ne diyor bunu? Mesnevi diyor. Peki divan edebiyatının en uzun nazım biçimi dedik zaten. Kısa kalıplar, yine söylüyorum. Anlam bütünlüğü var. Bak işte bu da önemli. Bak divan edebiyatı nazım biçimlerinde konu bütünlüğü, anlam bütünlüğü olmayabilir. Olmayabilir de genelde yok zaten. Neyde var? Mesnevi'de var. Mesnevi eşittir. Bak mesnevi. Konunun evi kardeşim bu. Tamam mı? Konunun, konu bütünlüğünün evi bu, evi. Evde bütünlük olmazsa ev yıkılır. Türk Edebiyatı'ndaki ilk büyük mesnevi Yusuf Has Hacib'in yazdığı, tamam mı? on bir on iki gibi yazdığı, on bir, on bir esasen. Buraya niye on iki demişiz? Şunu kaldırmak lazım buradan. Peki hemen. Oh, olmadı. Silelim bir dakika. Gitti. on birinci yüzyılda Yusuf Has Hacib'in yazdığı, şey yapalım. Evet. Türk Edebiyatı'nda ilk büyük mesnevi Yusuf Has Hacib'in on birinci yüzyılda kaleme aldığı, yazdığı, tam altı bin beyt civarında oluşan Kutadgu Bilig adlı eseri kıymetli arkadaşım. İlk mesnevi, büyük, büyük mesnevi değil mi? İlk mesnevi, bilinen ilk mesnevi budur. Ha. Kutadgu Bilig'tir. Kutlu bilgi, mutluluk bilgisi anlamına gelir. Aynı şair tarafından e, şey, hem bu, şu başka bir şey. Aynı şair tarafından kaleme alınmış beşli mesneviye de Hamse denir. Bunu da unutmuyoruz. Aynı, aynı şair tarafından beş tane mesnevi yazılıyorsa, beş roman, beş hikaye gibi, buna ne diyormuşuz? Hamse diyormuşuz. Hamse geleneğini başlatan Türk Edebiyatı için söylüyorum.
Türkler için söylüyorum. Genceli Nizami'dir. Azerbaycan edebiyatının büyük şairidir. Sorar mı öğretmenim? Neden sormasın? Sorabilir. Peki Anadolu sahasında kim var? Hamdullah Hamdi var. Bak Hamdullah Hamdi öyle divan edebiyatının öyle büyük şairler arasında değerlendirilir mi? Bu tartışılır. Ama Hamse sahibi, Anadolu sahasındaki ilk Hamse sahibi olduğunu bilmezsen üzülürsün. Üzülürsem üzülürüm. Üzülürsen de üzülürüm. E unutma, her şeyin bir kolayı var dedik. Hamdullah Hamdi'yi de kolaylaştırdık, verdik. Türk edebiyatında Hamse sahibi ilk şair. Yani bu Anadolu sahasındaydı, unutma. Türk edebiyatı için konuşuyorum. Ali Şir Nevai sordu, sorar, soracak kıymetli arkadaşım. Bunu da sakın sakın unutma. Peki en çok mesnevi yazan sanatçı Lami Çelebi olduğu söyleniyor. Peki Anadolu'da telif ilk Türkçe mesnevi. Bak bu konu biraz e, hani ne bileyim tartışmalı da demeyeyim, demek istemiyorum ama hani Risalet-i Nüsiye'yi de kabul edenler var. Hatta şey e, diyorlar ki aslında hani Aşık Paşa'nın Garipnamesi daha Türkçe falan. Şimdi e, Yunus Emre divan edebiyatı şairi olarak değerlendirilmiyor. Bazı kaynaklar değerlendiriyor, bazı kaynaklar değerlendirmiyor. Biz nerede anlatıyoruz bunu? Tekkede anlatıyoruz. Tekke edebiyatında. Tamam? Dini tasavvufi halk edebiyatında. Onun Risalet-i Nüsiyesi ki kendisi on üçüncü yüzyılda yaşadığı için bu ilk telif Türkçe mesnevi olarak değerlendiriliyor. Peki divan edebiyatı sahasına geldiğimiz zaman ise Türkçelikte, yani Türkçe durumunda ne var? E, Garipname değerlendiriliyor ilk büyük telif Türkçe mesnevi olarak. Tamam mı? Bunu da unutmayalım. Yani Aşık Paşa'nın Garipnamesi de önemli. Ne Risalet-i Nusiye de önemli. Mesneviler konulara göre sınıflandırılabiliyorlar. Yani savaş konusunu işleyenler var. Kahramanlık, İskendername, İskender'in hayatını anlatıyor. Ahmedi soru gelir. Aşk hikayesi, Hüsrev Şirin Şeyhi soru gelir. Leyla ile Mecnun Fuzuli sormazsa üzerler. Öyle söyleyeyim. Dini tasavvufi Vesiletin Necat Süleyman Çelebi, bilmezsen üzülürsün soru gelir. Hüsnü Aşk Şeyh Galip sorarlar, bilgin olsun. E, dini tasavvufiye Leyla ile Mecnun'u da koyuyoruz. Bak burada Leyla ile Mecnun, burada Leyla, bu böyle söyleniyor. Leyla ve Mecnun, Leyla ile Mecnun, Leyla ve Mecnun falan söyleniyor yani, bilgin olsun. Yine Fuzuli'nin. Peki ahlaki konulu didaktik mesnevilere geldiğimiz zaman Hayriye, Hayrabat, Nabi, Nabi sorulur. Ahlak dediğimi abimize soracaksın. Abi eşittir Nabi. Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip zaten ilk bu. Bunu da unutmuyoruz. Ee, şehrengizler yani şehirleri anlatanlar. Bursa Şehrengizi Lami'nin, Edirne Zati, Edirne aynı zamanda Neşati'nin de var. Yani şehrengizin ne olduğunu bil. Şehri anlatıyor, tamam mı? Şehri anlatan Mesnevi'ye ne diyoruz? Ne diyoruz? Şehrengiz diyoruz. Peki eğlence ve düğün anlatan mesneviler bunlar surnameler. Eğlence dıptıs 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 falan.
Mizahi eleştiri anlamında Şeyh'inin Harnamesi var. Arkadaşım eğer harname, eşekname yani eşeğin şeyini, şey, şeyhini unutursan yazık olur. Eşeğin şeyhi, harname, şeyhi, harname. Mizahi, eleştirel, aynı zamanda biraz sembolik bir eser özelliği de gösteriyor. on dördüncü yüzyıl itibariyle başlı, baktığımızda yani yüzyıllardan bakalım. Kutbu Nüsrevi şiirin olduğu söylenir. Risalet-i Nusye'yi unutma on üç on dört. Gülşehir'in Mantukut Tayr'ını unutma, tamam mı? Ya bu bir çeviri aslında ama çok güzel bir çeviri. Hani telif gibi değerlendiriliyor. Aşık Paşa'nın Garipnamesi az önce bahsettim. Süheyl-i Nevbahar Hoca Mesut'tan söylenebilir. Şeyhoğlu'nun Hürşitnamesi, Ahmedi'nin İskendernamesi. Bak kral, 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 kral kıymetli arkadaşım. Bak kralları gösterdim sana. Tamam, bunlar krallar. Peki devam edelim on altıncı yüzyıla. Mesih Nedir'in Şehrengisi, Cafer Çelebi var, Hevesname falan. Lami camiden çeviri Hamsisi var. Buradan hani bizati belki hani on altıncı yüzyıl hani bizati bir sorulabilir. Bunu değerlendirmek gerekirdi. Gelelim bu tarafa. Fuzuli'yi unutmamak lazım. Fuzuli zaten kral, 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 kral. Bak kaç tane attım. Taşlıcalı Yahya sorulabilir. Bu hamse sahibidir. Bunu da unutma. Yazmış yazmış taşırmış, öyle düşün. Şahgede Gencire yazası önemli. Peki Ahmed-i Dai'nin Cenknamesi. Bu Vesiletün Necat sorulur. Kral. Şeyhinin Hüsrev Şirin Harnamesi kurulur. Bak tak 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 üç tane attım. Cem Sultan'ın Cemşid-i Hurşit. İşte Ahmet'in işte Ali Şir Nevai'nin Ahmedisi. Ali Şir Nevai'nin Lisan-ı Tayr. Hamse sahibi olduğunu söylemiştim. Bu adam da sorulur. Adam dediğim büyük alim. Ali Şir Nevai'de sorulur. Bilginiz olsun. on yedinci yüzyıla geldiği zaman Atayi var, Hamse sahibi. Tık böyle. Nabi sorulur, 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 sorulur. Attım, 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 attım. Tamam. Fazıl var on dokuzda. on dokuzdan pek bir şey geleceğini zannetmiyorum. Tamam mı? Eğer ara sınıftaysan kıymetli arkadaşım, Mesnevi için bunu izliyorsan bak hocan sınavda bunu sorar. Gelir bu şeyhi sorar. Süleyman Çelebi'yi sorar. Taşlıcalı Yahya'yı belki sorar. Fuzuli'yi sorar. Tamam, geldim buraya. İskendername Ahmedi'ni sorar kardeşim. Hüsrev Şirin, Leyla ile Mecnun sorulur. Vesiletün Necat sorulur, sorulur, sorulur diyorum. Bak unutma. Tamam mı? Hayriye Hayrabat, Ahlak, Nabi abimiz sorulur. Şehrengiz'in ne olduğunu bilmen lazım, o da sorulur. Yüzyıllara geldiğimizde yine Gülşehri sorulur, Aşık Paşa sorulur, Yunus Emre sorulur. Bak üniversite sınavında kral, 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 kral bilmezsen girme sınava. Bak o kadar söylüyorum. Hani, hani bir yarım artı koydum bu arkadaşıma da zati. Geldim yukarıya.
Fuzuli bileceksin. Her şeyini bileceksin. Taşçılı Yahya yarım artı koydum. Ahmet-i Dahi yarım artı. Süleyman Çelebi tam artı. Şeyhi tam artı. Ali Şinevay tam artı. Tamam. Bunlara tam artı. Nabi, Nabi, Nabi. Tam, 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 tam artı, tı, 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 tı. Geldik. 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 Mesnevi'nin sonuna. İşte bu kadar ya. Mesnevi'yi hallettin mi kıymetli arkadaşım? Tabii ki hallettin. Öğrendin mi? Öğrendin. Kim çıkar dedim mi? Çıkar dedim, söyledim. O zaman unutma, Mustafa Hoca ve seninle her şeyin bir kolayı var. Bye bye.